Emir? Ne oldu, hayırdır? Derya ile ilgili bir şey mi var?
Sibel, Yiğit'ten uzak dur. Tamam mı? Anladın mı?
Ne Yiğit'i ya? Ne saçmalıyorsun sen?
Bak ben senin bu dünyayla alakası olmayan masum kız ayaklarını yemiyorum Sibel. Yiğit seni daha tam çözememiş. Sen kimseyi gerçekten sevemezsin, değil mi?
Sen ne biçim konuşuyorsun benimle?
Konuşurum, konuşuyorum da. Yiğit senin yüzünden kendi bebeğine sahip çıkmıyor. Kendisini senin onu sevdiğine inandırmış. Bebek yüzünden yüz çevirdiğini zannediyor artık nasıl bir blöf yaptıysan. Ama Yiğit bilmiyor Sibel, bilmiyor. Senin ondan çoktan hevesin geçmiştir. Sen çoktan başkasını bulmuşsundur. Çünkü sen busun.
Ha, yeter be! Hasta mısınız nesiniz ya? Bütün mahalle hayatıma doluştunuz. Ne Yiğit'i ne sevmesi, bana ne be Yiğit'ten? Rahat bırakın beni. Rahat bırakın ya. Efendim?
Sibel biz bu akşam kaçalım.
Her şeyi, herkesi ardımızda bırakalım.
Söz veriyorum sana hiç kimseyi mağdur etmeyiz. Bak Kübra ve bebeğe de para yollarım.
Ben her şeyi geride bıraktım zaten Yiğit. Ben Bora'nın evine yerleştim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Suya koyarım bunları sonra.
Kararın beni çok mutlu etti Sibel.
İkimiz için de hayırlı olsun diyeyim. <laughs> Ne diyeyim?
Çok bekletmediler değil mi?
Ha, tabii şoförün aldı beni hemen içeri. Ben de güzel bir pizza söyledim bize. Açsın değil mi?
Süper, çok açım. Ama sana özlemim daha büyük. Pizza biraz beklesin.
Bora, dur, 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 dur. Şey. Buraya geldim ama bana biraz zaman tanıman lazım. Biraz alışmam lazım.
Tabii, tabii. O zaman pizzanın yanına bir güzel şarap açalım.
Olur.
Ne oluyor ya?
Nerede o?
Yine mi sen lan? Ne işin var senin?
Sibel!
Yiğit?
Ben sana bu oyunlara gelmem demiştim. Yürü.
Çeksene lan kızın elini.
Seni bir daha o kızın etrafında görmeyeceğim, anladın mı? Yoksa gelip kendi küvetinde boğarım seni. Sen beni tanıdın artık. Yürü.
Ya Yiğit ne yapıyorsun sen, manyak mısın ya? İnanamıyorum sana. Bana bak serseri. Olay büyümesin diye çıktım oradan ama sakın, sakın bir daha bana ne yapacağımı söyleme, tamam mı? Bu yaptığın zavallılık.
Ha öyle mi?
Evet.
Ha, bana inat sevmediğim bir adamın evine yerleşmek nasıl bir zavallılık peki?
Sevmediğimi nereden çıkarıyorsun? Müneccim mi yedin?
Bak o adam senin için hiçbir şey değil. Hiçbir zamanda olmadı ve ben seni o adamla bir daha görmeyeceğim, anladın mı?
Neden? Neden sevgilinle ultrasonlara gideyim diye mi? Kardeşin gelip ben senin yakandan düşeyim diye beni azarlasın diye mi? Sen çocuğuna benim yüzümden sahip çıkmıyormuşsun. Emir öyle diyor.
Tamam kes artık yani.
Ben bu hikayenin bir parçası olmak istemiyorum.
Gir içeri.
Allah Allah ya. Manyak mıdır nedir ya? Sen evi nasıl buldun ki?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.